Bak koçum beni. Büyüdüğünde sen ghost'u mu oldun? Ha? Karı kötü kullandığımın farkında. Anam. Woo! Alacağım bunu, alacağım bunu. Büyük bir fight. Ah be. Az kalmıştı. Lan kardan nefret ediyorum. Ya abi arkamda ne işi var abi tozun ya? Geberin ama orada ne işi var satyası? Oğlum sen gitsene başaya ya. Abi ne bekliyorsun, ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun, ne bekliyorsun?
Remus'un ninesi hoştur beştir hoştur beştir.
Oğlum şaka mı abi ya?
Remus'un ninesi hoştur beştir hoştur beştir. Remus'un ninesi hoştur beştir. Remus'un ninesi hoştur beştir.
Beklesene, devam etsene, bekle, bekle, bekle.
İslam abi. Vurma abi, vurma ne olur vurma.
Şu an öldü farkında.
Vurma abi.
Ha bunu bir alayım. Ha bu da gitti.
İslam abi. A K, A K Gold getirdim. A K Gold getirdim abi.
Alma alma.
A K Gold getirdim. A K Gold. A K Gold getirdim abi al. Vurmayacağım, vurmayacağım abi. A K Gold getirdim. İslam abi.
Bir dur, bir dur. Sikiti yok. Birazdan kıyamet kopsak. Elinde dört x kan ne kadar tehlikeli olduğumu eşiz bilir. Adamı gördüm. Adamın götünün arasından geçti. Götünün arasından geçti. Götünün arasından geçti. Ha buradan çıkacak. Çıksana. Öldüm galiba. Abi adam benim götünün arasına geçti. Benim götünün arasına geçti. Oğlum kaçtı bu. Oğlum adam kaçtı. Ötlek. Ka kafaydı. Sıkıntı yok. Bitti sen.
Şimdi gelelim sana. Enerjiyi bas. Bekle bekle, sağda koyacağım bir tane. Oğlum adam kötü, bu bende de kötü.
Globalca girir misin abi bu arada hayırlı Ramazanlar bize küfür etme günah günah.
No! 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 Wow. Abi eklenti var mı Sinat'ta? Sence sekmemesi normal değil mi? Abi değil. Adam. Abi sesi duydum ya ulan. yedi bir artı yedi artı bir mi attık? yedi artı bir mi attık? Yani beni sikeyim Dokan! Ya şu siktim yedi artı biri niye atıyorsun ya? Cim mal herif ya. Ben ne diyorum, o ses nerede çıkıyor?
Ben geldim. Ben geldim abi, kit getirdim abi, kit getirdim, lütfen vurma lütfen abi bir şey.
Vurmayacağım. Ver bana kit ver, kit ver.
Al abi abi.
Daha dur konuşma. Ver şarkıyı, şarkıyı ver.
Sana rak heden kat sana rak fudon zelo selo hello fulo şak kada nak bifo süre vakit geçer diye sal sana rak süre geri dön bak deme lan bakamam let's go rakama değil lan adama feedback Fero'da girince yanıyor beatler beni de bir seviyor ki de sallama buradan bir başını dizini midini bilmem eceler geçerim Allah için eceler geçerim elinde tümü bir günde çıkarım bir yol bilmem.
Tutar. Hi guys. İşte şeyimi koyuyorum relax bu. Oo oo oo. Senin ablan ne? Ablan ne? Bunlar ciddi mi ya? Anam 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 anam. Bir şarkı diyeceğim.
Biraderim için, bilelim zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş abiler için, abiler için, değil, şöhret, para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biraderim için, trap zencilerin işi, kardeşler ve birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kasabı biçimleri, ben de trap müzik hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi, heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anne babam için ve de hatunum için, yapıyorum bu işi biraderim için. Biraderim için tabii şemsim pes edersem hem sen hem funny, sen dertten money, beşten.
<laughs>
Dur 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 İslam abi İslam abi İslam abi dondurma dondurma.
Dur. Burada adam çıkabilir. Öldü mü? Ya ölmediyse? Ya hala arkamdaysa? Ya anana başka biri öldüyse? Fuah. Abi bitip atma dedikçe adam bitip satıyor ya. Pecem kasıyor pecem. Ha buradan ses mi geldi bana?
Biri yukarıda. Oğlum alana bu saate kadar nasıl durdu o? Adamın biri burada. Motorunu koymuş buraya.
Hadi pide almaya İslam tupuk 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 tupuk.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Kafayı vuracağım. Kafayı vuracağım. La durdu olduğun yerde ya. Siktim belanı, gel buraya. Çocuğu öldürdüler. Çocuğu öldürdüler. Çocuğu öldürdüler. Abi nasıl görüyorsun buraya? Lan nasıl bir şeysin sen ya? Lan ne, niye bakıyorsun buraya? Lan ses vermedim ki. Oğlum. Abi şaka mı ya? Ya abi ayak sesim almış ya. Ses yedi, ses yedi. Abi ben anlamıyorum ki ya. Ben mi sen abi, siz mi çok iyisiniz? Hileden rapor beşi bayır. Abi bu nedir ya?